Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tümay. Bugün yeni serimiz olan, yani e, ne zamandır söylüyordum Max Payne bittikten sonra bir yeni seriye başlayacağım diye. E, elime G T A beş geldi. Sağ olsun izleyicilerimizden biri G T A beş hediye etti. Abi dedi YouTube'da serisini çekersin. Dedim çekerim. Zaten Max Payne'den sonra elimizde seri olarak devam edebileceğimiz bir oyun yoktu. E, G T A beş güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Story mode dedim, oyun çıkalı baya baya oldu yani. Bir sürü kişi çekmiştir ama olsun, biz de bir çekelim. Bizden de izlemek isteyenler varsa bizden de harici olarak izlesinler. G T A beşin online'ını oynayacağız. Yani G T A Online oynayacağız. Mod denemelerini yapacağız. Onları zaten, e, hani nasıl diyeyim, harici olarak bir seri olarak gidecek onlar. Story mode apayrı bir seri olarak gidecek. Anladınız mı? Yani story mode normal bir bölümlü olarak gidecek. Onlar işte yeni mod gördük mü sevdiğimiz modları deneriz. Ne bileyim G T A Online birkaç arkadaşta da var. Onlarla online gireriz falan filan tarzında olacak. Oyuna daha ilk defa girdim ha. Daha ilk defa açı-, oyunu yükledim. İki haftadır falan bilgisayarımda oyun. Daha hiç böyle açıp bakmadım bile oyuna. İnanın ki. Şimdi ilk defa bir giriyorum. Hiçbir ayarını falan yapmadım. Loading Story Mode. Ulan en son G T A'nın, şimdi ne yalan söyleyeyim, Vice City'nin görevlerini oynamıştım da.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on!
Şeyin, San Andreas'ın sadece öylesine dolaşmalarını oynamıştım. Ondan sonra bir daha hiç oynamadım.
Shut up! Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on!
Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
Oh, oh.
<laughs> O nasıl bir ses lan?
Sit tight! I'll handle the plastic!
Nereye gidiyoruz?
Don't blow yourself up. Pay attention.
Aim at the hostage.
Get these assholes in the closet.
Aldım.
In the back.
What's he doing?
Come on.
He's gonna kill us in here.
Hurry.
Leave us alone.
You.
We didn't do shit to you.
Yürüyün lan. Tamam.
All set! Phone it in!
I'm making the call.
Telefon nerede lan?
We gonna do this?
Ha. Tamam. Select. G T A mı oynuyoruz? Payday mi lan?
All right, we gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Tamam. Hadi oradaki location'a gidelim. Nasıl koşuyor bu? Ha. Shift'le koşuyormuş. Selamun aleyküm.
That's the score.
Collect the cash. Alırız.
Oh, there's enough here for us all to Joy.
Depends on how you look at it.
Keş dediğin nedir ki gülüm?
We're done.
İnşallah şu arkadaki küçük müzikten şey gelmez ya.
Let's go. Coming out, T!
Telif yemeyiz.
Give it up! I got him!
I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. I think.
Ne yapacağız?
Cool.
That's right, pal!
Ne yapayım oğlum?
I'm fucking crazy!
Fuck!
Ha.
You didn't have to do that.
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Daha tuşlara alışacağız arkadaşlar. Biraz şey oluyor, şey geçiyor ama tuşlara bir alışalım da. Şunun bir şarjörünü değiştir. Get the cover. Nasıl cover alacağız? Q'la. Okey.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Dı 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 dı. Fuck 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 fuck. Fuck.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
Move! We're coming through!
G G. Var mı başka?
Back the fuck down!
Oo.
I ain't laying down for them.
You want to look at the face of death?
Savaş mı istiyorsun?
Be undead.
Come on.
Who's snitch? Don't be as dumb as you look.
We keep going forward!
Başka?
Fuck off!
Drop it, prick!
Okay my friend. Koş koş koş.
Get out of the way or suffer the consequence.
We got a window. Let's go.
Başka nerede var lan?
Exit.
Oo, karda nasıl gidiyor ha? Muhabbete bak.
Cops in this town.
Bring 'em!
This is fucked, man. The thing is blown. I got my share.
It's just fuck man.
It's still wide open.
Kimle savaşıyorsunuz oğlum?
What the fuck is this?
Kime sıkıyorsunuz lan?
Car's up here. Let's go!
Move, come on!
Kid might have failed. This wasn't in the job description.
Wrong profession.
Uuu, bebeğim biraz Max Payne olmuş bu. Gel zaten Rockstar Games oyunu ikisi de.
Let's go. Get to
Normaldir Max Payne'le biraz şeylerin benzemesi.
You better be there. Don't be an idiot. You
Let's get out of here.
Let's get out of here.
Himself.
Hadi gidelim buradan. Bununla mı gideceğiz?
Get your ass.
Aynen. Bu kadar bebeğim.
Shut the fuck up and See that shit?
Çok uzun sürdü dedi. Ne yapayım lan? Banka soyuyoruz burada.
Fucking put that bitch's face against The glass. You see that? Yeah, you're a real scout.
Did you see that? Ne yaptık lan biz?
Fuck, how'd that happen?
O arabada mı çatışacağız? Kır arka camı gönder bana. Aynen. Yan cam da olur. Hiç fark etmez. Aynen. Ver bana eğimi. Bana ver eğimi. Bana bana sen. Allah seni kahretmesin. Sürücüyü vurdular işte, gördün mü? Bana verseydin vurulmazdı o sürücü.
Dick.
Fuck you, too!
Fuck you cops.
Fuck you! Come on!
Aslı ben mi sürüyorum?
Get the chopper!
Oğlum araba bana verme. Bana araba verme. Ben araba süremem.
We move quick, we can beat the train!
Neyse.
We're getting there.
Hadi bakalım. Vallahi hayatınızın yanlışını yaptınız araba vererek ama.
Way.
Be cool! They ain't made this car yet.
Neyse, arabalar üstüme gelmiyor en azından.
I'll believe this bird when I get eyes on it.
Mike?
O ne lan?
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Çiu! Sıkma sıkma. Oo, tren geliyor. Uuu bebeğim.
Jesus!
Jesus Christ. Tamam, ölen var mı? Ölü yaralı var mı? Ölü yaralı var mı? Yolda bir tanesini attık gerçi ama ne kadar namussuz herifler, gördün mü?
Come on!
Arkadaşları vuruluyor, atıyorlar yoldan dışarı şerefsizler.
Car, all right? We can go this way to the chopper. No!
Bari yan koltuğa alın onu.
Stick to the plan.
What?
Plana sadık kalın.
Fucking plan. Come on.
Hangi plana sadık kalalım lan? Plan mı vardı? Hiç planlı ilerliyormuşuz gibi gelmedi bana yani. Direkt harala huralı doğaçlama yapıyoruz.
Where the fuck?
O A W P'ci var.
Check around back.
O da gitti.
Oh, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Aha, onu da vurdular.
I'm hit. Oh, Jesus. Oh, T, we gotta get out of here.
E, salaksın. Salaksın.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go. Go.
No! I'm standing here! Finish me! Kill me, you pricks! Die, you cocksuckers!
Die you cocksuckers.
Fucking die! All of you!
Oh. Herro merro bebeğim.
You fucking cocksuckers!
You fucking cocksuckers. Bunlar ne lan? O daha geliyor. Daha geliyor. Aga yürü yürü. Ölenle ölünmez kardeşlerim. Rehine mi alacağız?
Where's the chopper? Fucking stay back, you Come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Help me, help, help. Ya abi help me, help me boş ver de paralar orada kaldı lan. Adamların da hepsi öldü. Ben ne anladım bu soygundan? Bu nasıl soygun oğlum? Paraları bıraktık. Adamlar öldü. Bir biz kaçtık. Artı ben kaçmak istemedim. Hikaye beni kaçmaya zorladı. Ben niye kaçayım ki oğlum arkadaşlarımı orada bırakıp? Ben atara otara çatıştırdım hepsiyle.
Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
Rockstar Games Presents.
We are born of sin and we die in sin. And in this one is like anybody else.
Bizim lavuk nerede? Bu kimin cenazesi ayrıca?
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Merhametini arkadaşımız için göster. Didi. Kendileri. Grand Theft Auto beş. Buralara geçemiyorum ya. <clears throat> Bu kim?
Your son, James. He's a good kid.
Oğlun James. Güzel, iyi çocuk dedi.
Good kid? A, a good kid.
İyi çocuk dedi.
Why?
Onayladı.
Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Neden kötü olsun ki? otuz bir çekerken oyun oynadığı için mi tarzında bir şeyler dedi ama.
Come on. Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ooh, come to that.
Bir tane arabayı seç dedi.
Which one you want, nigga?
Vallahi ben beyazı alacağım ya abi. Ben beyazı daha çok sevdim.
You always was old choosy motherfucker.
Only child.
Aynen. Nereye gidiyoruz?
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
O.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
H.
Hit me on the speakerphone.
H ne?
I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Oo, makaslar falan atıyoruz. Yavrum benim. Baban da mı makasçıydı? Oo, öyle dönüş mü olur oğlum?
Uh-huh.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to drop my pay.
Oo, çarpmadık.
Homie, man, you need some bread?
Oğlum araba çok şey ya.
I can hook you up with K B's tow truck.
Azıcık basıyorum çok dönüyor ya.
It ain't got glass. Money to be made.
Oo!
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Ah be, çarptık. Bir, bir ince çarptık.
Homie, I'm through.
Bir ince sürttürdük orada.
Damn, dog, how much we getting for this repo?
Ya bana motor verseniz abi, ben arabacı değilim ki.
I'm gonna be warming up the motherfucker giving that truck.
Motoruna şey, arabayı ne yapayım?
Man, there's enough bad credit going around, homie.
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Uuu bebeğim, yeah. Ulan ben bu kadar iyi araba kullandım bilmiyordum ha. Allah! Oğlum nasıl dönüyorsun öyle ya? Manyak bir sinyal ver, bir, bir şey ver ya. O soldaki Amerikan kasa güzelmiş ha.
Let's show these movie people how we roll.
Zaten ben İtalyan araba sevmem ki. Amerikan kasa verseydiniz en azından, araba vereceksiniz.
Oh, we filming here, huh?
Bunlar ne yapıyor lan?
Down this dirty motherfucker.
Fine.
Damn motherfucker. Dın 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 dın.
Whatever, homie.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu şarkılardan ben telif yiyeceğim. Ve ikinci videoda şarkıları kaldırmak zorunda kalacağım.
I'm thinking left.
Allah of.
Yeah, that's cool.
Keep up, homie.
Woo!
Yeah, yeah, yeah.
Space'e basmayacakmışız arkadaşlar. Space el freni değilmiş. Space nitro'ymuş. Ya da onun gibi bir şey. Ne bu Space? Lan çekil.
This is that real music, you hear me, Now listen.
Oğlum bir el freni mi? Ha, el freniymiş.
We hanging left.
Fazla el freni ama.
Whatever, I hear you. Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
What does the state of San Andreas make anymore? Hey, be careful.
Oğlum biz niye böyle araba kullanıyoruz ya?
Remember, this is your Terrier's car.
Hey, screw you too, homie. Tell you one thing, with the invention of like cell phones, the cops, they can't get away with it.
Woo!
Right, right, right.
Gerizekalı çarpıyor da adam kırdı ha.
Okay. But you know what? They can still get away with
Left here. We going through the parking lot.
Yeah, whatever you say.
I'm schooling your ass, boy.
He ne? Aa, ışıkları yaktık.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Oha, çarpmadık buraya.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Woo woo. Ay çekil adam. Hiç sivil ezemem şimdi. Oh bitti galiba lan. Değil mi? Aynen.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Whatever nigga.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Polis geliyor dedi. Bu da rahat ol, bütün evraklarımız tam dedi.
Bring that shit my ass.
Kaçıyoruz mu polisten? Nereye doğru kaçacağız polisten?
This don't make no fucking sense.
Nereye kaçacağım oğlum? Oo, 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 bir F P S drop yedim az önce. Bizim adam nereye gitti ki oğlum? Bizim adamı takip etseydik keşke. Neyse.
Uuu, aa! Lan öyle mi çıkılır? Çekil şuradan. Harakirici ya, yemin ediyorum. Nasıl attı önüme kendini? Çekil, çekil, çekil. Çok hızlı geliyorum. Çekil, çekil. Tamam, zaten ben bu tarafa dönecektim. Zaten bu tarafa dönecektim yani, o tarafta işim yok ki benim. X ne? What the hell? Sana what the hell? Sana what the hell asıl? X ne oğlum? Bak arkamız, karşımıza çıkacak. Aha, tam kurtulduk ondan. Dur dur dur, çarpma buraya. Oğlum sol haritaya bakacağım, niye aşağıya çarpıyorum ya? Oğlum araba bir yavaşladı lan çarpınca. Neyse, biz polislerden kurtulmaya mı çalışıyoruz? Burada nasıl? O karşıda polis var, kap var. Alt yoldan geçiyor, bizi görebilir mi acaba? Gördü mü? Karşıdan da geliyor bir tane. Ama alt haritaya mı bakayım, araba mı süreyim, ben anlamadım ki ya. Karşımızda da var bir tane. Eyvah be kardeşim, her yerde memur var ya. Şuraya şuraya. Bir sol sağ yaparsak, şuradan girersek bizim işimiz çözülür bence. Tamam tamam. Hadi hadi hadi. Bak memur falan görmüyor şu an bizi. Memur yok. Oh. Take the car to dealership. Tamam, dealership'e sokarız. Okay my friend. Ben mükemmelim ya. Arabanın haline bak ya. Neyse, o kadar polisten kaçtık. Çekilin. Wow! Ne bağırıyorsun? Hatun. Ezmeyeceğiz herhalde. Bak bak, Allah'ım Allah'ım, nasıl sürüyorum arabayı, bak gördünüz mü oradan geçişi? Şurada. Oha. Ama haritaya bakıyordum ama ama. Bir dakika bir dakika bir dakika, yol ver yol ver yol ver, acemi var burada. Çekil çekil çekil. Heh. <coughs> Çiu bebeğim. Puuu, baban da mı makas atardı? Wow. Of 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 of, geçişlere bak. Dın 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 du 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 Cu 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 cu.
How old is the earth?
Selamun aleyküm.
Are we all?
Yeah bebeğim. Nereye geldik? Yeni, <laughs> yeni araba mı alacağız yoksa arabayı mı tamir ettireceğiz?
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like and I will not sell you this car.
Ha, bizim salak buraya gelmiş. Oğlum senin ağzını yüzünü kırarım ha. Vurabiliyor muyum ben burada?
You make my...
Seni yemin ediyorum bak bir koydum mu o duvarla bir olursun, anladın mı beni?
You are the same.
Niga. Ha?
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah.
Ay senin ben İngilizcene sokayım.
But seriously, maybe he's not a racist.
O nasıl bir şey be?
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right.
Okey, geçelim buraları ya.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel.
Ne oldu?
Show me.
Uh, sure, okay.
How about we fall through, homie?
Each playable character unique vehicle. Get in your car. Bu mu? Oo, bu Mustang mi? Ne bu? Ne ki bu? Buffalo.
This chump change.
Aa, Buffalo.
How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat P got?
Buffalo. Nereye gidiyoruz?
Who you trying to impress?
Tamam, buradan gideriz.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
I wanna
Sexy? She more like a nigga.
Ey Sut Bugatti çalıyor.
Nah, bad for the that's exactly how I like my women.
Kesinlikle yiyeceğim abi. Öyle bir telif yiyeceğim ki var ya. I woke up in a new Bugatti. Ama bu şarkıyı da kapatamam şimdi. Vay! Uf.
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Man fuck you.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
What?
Ne diyorsun oğlum? Niga miga falan filan fındık fıstıklara girmeyelim hiç ya. Tamam. Arkadaşlar ilk bölümü burada bitireyim. yirmi dakika oldu. Bu zaten şeydi. G T A'ya giriş tarzındaydı. Ee, bundan sonra zaten görevlerle devam edeceğiz biliyorsunuz. Bu bize biraz öğretti öğretti falan filan. Ben de biraz bir fikir sahibi oldum G T A ile ilgili. Araba kullanımlarını sevdim açık söyleyeyim, gerçekçi. Ama çok bazen böyle çok sağ sola yapsa da beğendim. Silah kullanımları zaten Max Payne'in aynı şey, e, motoru kullanmışlar o konuda. Ee, Max Payne'de de aynı nişan alma, aynı ateş hissi, aynı adam öldürme hissi vardı. Bunda da var, o yüzden çok sıkıntı çekeceğimi sanmıyorum o konuda. Max Payne'den alışkın olduğumuz için.
Oyun güzel. Görevlerinden tabi haberim yok. Ee, görevleriyle ilgili bir bilgim yok. Görevlerine de baktık mı ee, on numara beş yıldız olacak. Görevleriyle güzeldir. Sonuçta G T A beş abi, Rockstar Games. Rockstar'ın oyunu yani. Rockstar'ın oyunları güzel oluyor. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki G T A videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alttan beğenmeyi unutmayın lütfen. Paylaşın. E, abone olmadıysanız abone olun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.